Hop, neredeyiz?
Müşteri gelirse ne yapacağız?
Iraz'ın yanındayız. Evet, güzel haberleri de yayınlayalım dedik.
Merhaba, hoş geldin Koraycığım.
İrma gel kızım. Evet. Neler var neler.
Ya şimdi bizim artık Kaş'ta bir derneğimiz var. Kaş Hayvan Hakları ve Eğitim Derneği açtık.
Vay.
Ee, şu anda kuruluşumuzu verdik, kuruluşumuzu aldık.
Vay.
Ee, yakında işte banka hesabımız vesaire gibi şeylerle devam edeceğiz.
Çok iyi.
Zaten esasında biz öncesinden devam ediyorduk. Bunun bir altyapısı vardı. Ee, yaklaşık bir iki yıldır Meltem'le beraber e, ve gönüllü arkadaşlarımızla beraber çok ciddi bir e, organize halde e, sokak hayvanları için besleme yapıyorduk.
Zaten ben hep takip ettim.
Meltem her pazar sokak yogası, e, sokak hayvanları için yoga yapıyordu. E, zaten hazırdık ve artık iş buraya geldi. E, bunu da bizden isteyen e, Hayvanların Yaşam Hakkı Konfederasyonu Nesrin Çıtrık oldu. E, bu dernek Akdeniz Hayvan Hakları Federasyonu ve Haykonfed'in bir e, birimidir. Dolayısıyla e, amacımız bizim resmi kurumlarla beraber kanunları uygula, uygulatabilmek. İlk amacımız bu. İkinci amacımız da tedavi. Yani tabii ki en önceliğimiz her zaman tedavi. Ama kanunları uygulatabilmek, takip etmek, hayvanları tedavi etmek devamında geliyor.
Valla ben işte geçtiğimiz yazdan beri hep sizden bekliyordum dernek kurulsun, dernek kurulsun.
Evet, söylüyordun hep. Ee,
Valla ben de bir şeyler yapmak isterim yani.
evet.
Tabii ki sokak hayvanları ve benzeri.
Ya sen zaten hep o kadar yanımızda oldun ki e, sokak hayvanları için, bütün hepsi için yapman, kimin için yaptığın hiç önemi yok.
Yok ya. Şimdi şöyle düşünüyorum. Biliyorsun videolardan para almıyorum.
Evet.
Ee, videolardan para almıyorum gerçekten. Bazıları diyormuş işte alıyor, almıyorum. Belirli konseptli tanıtım videolarından alıyorum. Çünkü özel prodüksiyona giriyor. Şöyle bir şey var. Ee, buradan onu da duyurayım o zaman. Çalışkan arılara ya da e, size, derneğine yüz lira bağış yapan herkese video çekeyim, tanıtayım.
Vallahi çok seviniriz. Çünkü hali hazırda e, ilk önce böyle bir şey düşündüğün için çok teşekkür ederiz. Çünkü biz gerçekten ilk etapta böyle para toplayalım e, gibi bir kafaya hiç girmedik. Tamamen hani e, iş bu noktaya bizi getirdi. E, aldığımız şu ana kadarki her kuruşu da gerçekten tedavi için değerlendiriyoruz. İşte en son bir sekiz yavrumuz var. Anneleri kuyuya düşmüş, ölmüş. Laşmanya hepsi. E, onlar için mücadele ediyoruz.
Oo.
Yani o kadar çok hayvan var ki kurtarılması gereken. E, bu da bizim bence toplum vicdanıdır. Yani bunları yapmak zorundayız. E, kesinlikle.
Hayvanları sevmeyen insanları sevemez.
Yani Mutlu Ulutaş sağ olsun gerçekten çok destek oluyor. Yeni bir barınak projesiyle bizlere destek verdi ve bu projenin her adımında bizi arıyor ve e, dahil ediyor. Şöyle şunları yapıyoruz, bunları yapıyoruz diye. Yani Mutlu Bey'e teşekkür ediyoruz. Gerçekten hayvanları seven bir başkan.
Buradan belediye başkanında, kendisi de biyolog.
Evet. Biyolog ve e, gerçekten her telefon açtığımızda e, bizi dinliyor derdimizi ve gerçekten yardımcı oluyor. O yüzden çok teşekkür ederim. E, ve Mutlu Bey'den şunu bekliyoruz, afişlerimizi bekliyoruz. Sokaklar hayvanların yaşam alanıdır afişlerimizi asacak.
Buradan başkana.
E, başkandan bunu bekliyoruz ve E, Kaş'a şunları bekliyoruz. elli dört beldede lütfen e, mama ve sulak alanları bekliyoruz. Yaz geldi.
İşte dernekle birlikte hep beraber yapacağız.
Hepsini yapacağız. Yaz geldi.
Mesela ben şey birkaç esnafla da görüştüm. Ee, şunu yapalım diyorum. Bize bir tane Anadolu e, aracı verilsin. Ee, biz bütün restoranlara e, en azından belirli şeyleri anlatalım. Neler konulacak, atılmayacak, işte kılçık olmayacak vesaire. Ee, kovalar koyalım. Gece on ikiden sonra onları toplayıp arabaya yükleyip belirli yenilecek noktaları bırakalım düşünüyorum.
Valla çok seviniriz aslında.
Çünkü hepsi çöpe, israfa gidiyor.
Kesinlikle. Yani biz şu anda hali hazırda aslında Avullu, Opet, e, Merkez, Çerçiler, Gökseki besleme yapıyoruz ve yetişebildiğimiz bütün köylere yetişmeye çalışıyoruz. Yani e, ama bence bunun daha böyle hep beraber bir gönüllü ekibiyle beraber organize edip dediğin gibi S T K'larla beraber bizim önderliğimizde bunlara yardımcı olmak isteyen herkese kapımız açık.
S T K'nın o özel, özelliği odur. Açık. Iraz'a gelin.
Biz gelir yemekleri alırız, biz toplarız, biz dağıtırız.
İşte ben diyorum hepsinde konuşayım.
Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Gerek.
Her şeyi biz hallederiz.
Tamam, ilk önce aracı çözüyoruz.
Aracı, araca ihtiyacımız var gerçekten.
Var. İşte aynen. Bir tane Anadolu olsun, kasalı olsun.
Ee,
<laughs> Olsun çünkü mamaları koymak için, taşımak için.
ya çok ihtiyaçlar var ve müthiş olur yani hakikaten e, seviniriz.
Tamam. Bunları konuşuruz.
E,
Mesela ayda bir konuşalım, ne ihtiyaç varsa duyuralım. Belki yardımsever, hayırsever insanlar yardımcı olur.
çok seviniriz yani çünkü e, onlara yardım etmekle mükellefiz. Sadece insan olarak bu dünyada devam edemeyiz.
Yani.
Yani aynı saygıyı bitkiye, hayvana, bir tek kediye, köpeğe değil, bütün hayvanlara.
İşte bak, hayvanlara baktığın zaman sistemini, hani yaşam sistemine, insanlar o sistemde yaşasa dünya zaten güzel bir yer olur. Yılan fareyi öldürmezse neler olur? Yani herkes doyacağı kadar beslensin ve öyle yaşasın.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Güzel bir dünya için, hayvanlar için tebrik ediyorum. Her zaman yanınızdayım. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kaş Radyo'yu, Kaş Rehberi takipte kalın.